Yeni bir okuma parçasıyla tekrar birlikteyiz. Parçamızı öncelikli olarak bir defa açıklaması olarak okuyacağız ve daha önceden elde etmiş olduğumuz İngilizce bilgileriyle bu parçayı ne kadar anladığımızı göreceğiz. Sonrasında ben sizlere bu parçayı kelime, anlam ve gramer açısından, yani dil bilgisi açısından detaylı olarak açıklayarak okuyacağım ve parçayı tamamen anlamış olacağız. Hadi başlayalım. My job. I work at a restaurant. At my job, I am very busy all day. My restaurant makes hamburgers, fried chicken, soup and salad. I do not make the food, but I do serve the food to the customers. I bring the customers drinks and then I ask them, what would you like to eat? I say, may I take your order? The customers tell me their order. I write it down in my small notebook and then I type the order into the computer. The cooks in the kitchen receive the order and they make the food. I bring the food to the table. Everyone in town thinks the food at my restaurant is delicious. Şimdi parçamızı açıklama olarak okuyalım. My job, benim işim. Job, iş, meslek demektir. I work at a restaurant. I work, ben çalışıyorum. At a restaurant, bir restoranda. Ben bir restoranda çalışmaktayım. At my job, I am very busy all day. At my job, ben işimde. At my job, ben işimde. I am very busy all day. Tüm gün, I am very busy, meşgulüm, all day, tüm gün meşgulüm. My restaurant makes hamburgers, fried chicken, soup and salad. Benim restorantım, my restaurant, makes, yapmaktadır, hazırlamaktadır. Hamburgers, hamburgerler, fried chicken, kızarmış tavuk, soup, çorba and salad. Benim restorantım hamburgerler, kızarmış tavuk, çorba ve salata yapmaktadır. I do not make the food, but I do serve the food to the customers. I do not make the food. I do not make. Ben yapmam. I make deseydi ben yaparım olurdu. Burada do not olumsuzluk katıyor. Ben yapmam. The food. Ben yemekleri yapmam. Ben yemekleri hazırlamam. But I do serve the food to the customers. But, fakat, I do serve. Ben burada do'yu vurgu yapmak için kullanıyor. Serve ile beraber. Yani ben sunarım, hizmet olarak sunarım demektir. The food, yiyecekleri, to the customers, müşterilere sunarım. Ben yemekleri hazırlamam fakat ben yemekleri, yiyecekleri müşterilere sunarım.
I bring the customers drinks and then I ask them what would you like to eat? I bring the customers, I bring, bring getirmek demektir. Ben getiririm. The customers, müşterilere getiririm. Drinks, içecekler getiririm. And then, ve sonradan I ask, onlara, them, sorarım, onlara sorarım. What would you like to eat? Bu kalıp bir ifadedir arkadaşlar. Ne yemek istersiniz? Yani ben müşterilere içecekler getiririm ve sonradan onlara sorarım. Ne yemek istersiniz? I say, may I take your order? I say, ben onlara derim ki, may I take your order? Bu da kalıp bir cümledir. Sizin siparişinizi alabilir miyim? Order sipariş demektir. The customers tell me their order. Müşteriler, the customers tell me, bana söylerler kendi siparişlerini. I write it down in my small notebook. Ben yazarım, I write it down, onu defterime yazarım demektir. In my small notebook, benim küçük defterime not alırım diyor yani. And then, ve sonradan I type the order into the computer. Type klavye ile yazmak demektir arkadaşlar. Ben siparişi klavye ile bilgisayara geçiririm diyor yani. Ne diyordu? Önce ben notu, siparişleri küçük not defterime not alırım. Sonradan da onu bilgisayara aktarırım. The cooks in the kitchen receive the order and they make the food. The cooks, aşçılar, in the kitchen, mutfaktaki aşçılar, receive, alırlar, the order, siparişi alırlar. And then they make the food. Ve they make, onlar hazırlarlar, the food, yiyeceği. Yani mutfaktaki aşçılar siparişi alırlar ve onlar yiyecekleri hazırlarlar. I bring the food to the table. I bring, ben getiririm. The food, yiyeceği, to the table, masaya getiririm. Everyone in town, kasabadaki herkes, thinks, düşünmektedir. The food at my restaurant, benim restoranımdaki yiyecekler, is delicious, lezzetlidir. Yani kasabadaki herkes şöyle düşünmektedir ki benim restoranımdaki yiyecekler lezzetlidir. Evet arkadaşlar, burada açıklama olarak parçamızı okumayı sonlandırdık. Başlangıçta kendi tecrübelerimizde ne kadar anladığımızı görmek için bir defa açıklaması olarak okuduk ve kendi İngilizce bilgilerimizi bir miktar anladık. Bunların doğru olup olmadığını ve doğrularını öğrenmek için ben sizlere açıklama olarak anlattım ve burada birçok yeni kelime öğrendiniz, yeni gramer konuları öğrendiniz ve bununla beraber bir parçayı tamamen anlam olarak anlamış olduk ve öğrenmiş olduk.
Şimdi yapacağımız bunları pekiştirmek için ve daha iyi detaylandırmak için, öğrendiklerimizi daha kalıcı hale getirmek için bir kere daha açıklaması olarak okuyoruz ve çalışmadan maksimum verimi elde ediyoruz. Hadi başlayalım. My job. I work at a restaurant. At my job, I am very busy all day. My restaurant makes hamburgers, fried chicken, soup and salad. I do not make the food, but I do serve the food to the customers. I bring the customers drinks and then I ask them, what would you like to eat? I say, may I take your order? The customers tell me their order. I write it down in my small notebook and then I type the order into the computer. The cooks in the kitchen receive the order and they make the food. I bring the food to the table. Everyone in town thinks the food at my restaurant is delicious. Evet arkadaşlar, böyle parçamızı 3 defa okuyarak tecrübemizi fazlasıyla arttırdık. Yani parçadan elde edilmesi gereken bütün kelimeleri öğrendik. Gramer, dil bilgisi yapılarını öğrendik. Ve bunları nasıl pratik yaparak daha kolay hale getireceğimizi, daha anlaşılır hale getireceğimizi veya günlük hayatımıza yansıtabileceğimizi örneklerle çoğaltarak yapmamız gerektiğini öğrendik arkadaşlar. Şimdi üzerimize düşen, burada parçadan ne anladıysak bunu birisine anlatır gibi sesli olarak İngilizce özet yapacağız arkadaşlar. Aklımızda kalanları anlatacağız. Çat pat olabilir, aklımızda çat pat bilgiler kalmış olabilir, zorlanabiliriz ama bunu yapmaya çalışacağız ki bilgilerimizi daha aktif hale, interaktif hale getirmiş olacağız arkadaşlar. Bu özetten sonra parçayı 3 defa dinledik ya, bir defa özet yaptık. Bu birinci tekrarımız olacak arkadaşlar. Bu tekrarlarımızı bir günde olmak zorunda değil, farklı günlerde de olabilir. 2-3 tekrar daha yaptıktan sonra arkadaşlar parçamızdan maksimum verimi elde etmiş kabul edeceğiz ve bir sonraki parçayı dinlemeye geçebiliriz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.